Küçük Sümeyra'yı, Sümeyra Gelir'i hatırladınız mı? Geçen bayram annesiyle açık görüş yaptıktan sonra yatağında ölü bulundu. Bir sara kriziyle hayatını kaybetmişti. Sümeyra 15 yaşında iki kardeşine hem annelik hem babalık yapmaya çalışan bir çocuktu. Annesi cezaevinde çünkü bir eğitim kurumunda sigortalı olarak çalışmış. Babası ise hayatın meşgaleleri, geçim derdinden dolayı çocuklarının bakımını, görümünü ablaya bırakmış bir çilekeş. Çocuklar cezaevindeki annelerini ziyarete gitmekte bile zorlanıyorlardı. Bolu'da yaşıyorlar. Anneleri ise Sakarya'da Felizli cezaevinde yatıyor. Defalarca dilekçe verdiler. Annelerinin Bolu'ya nakledilmesini istediler. Başaramadılar. Bugün Cumhuriyet Gazetesi bir manşet atmış. Diyor ki bayram öncesi nakil işkencesi, sürgün işkencesi. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmasında tutuklanan insanları apar topar tam da bayram öncesinde farklı şehirlere göndermişler. Bunun adı tek kelimeyle zalimlik. İnsanlar çocuklarıyla bayramlaşacakken kimisini Afyon'a, kimisini İzmir'e, kimisini başka şehirlere dağıtmışlar. Ama bu vicdansızlık, bu insafsızlık 10 yıldır bu ülkede yaşanıyor. En bariz kurbanlarından birisi de Sümeyra'ydı. Binlerce çocuk annesini babasını ziyaret etmek için uzun yollarda heder oldular. Bazıları trafik kazasında hayatını kaybetti. Bu zulüm yeni değil, bitecek gibi görünmüyor. Diğer insanların acılarına ağlamaya başladığımız, onlara üzülmeye başladığımız andan itibaren bu zulmün biteceğini belki umabiliriz. Yoksa işimiz çok zor.